Ocağı Açık Unutmadan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte muhteşem çıtır çıtır bir tavuk popcron hazırlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, tavuk popcornlarımız için e, yarım kilo kadar tavuk göğsü kullanacağız. Şimdi onları tek yapmamız gereken küp küp doğramak. Evet, tavukları doğramamız yavaş yavaş bitiyor. Aslında bunun tek zor tarafı bu tavukları doğraması. Bu işlem bittikten sonra geri kalan işlemler oldukça basit. Eğer kendimizi ödüllendirmek istiyorsak bence mutlaka bu lezzete bir şans vermelisiniz. İnanılmaz güzel oluyor. Bu arada ben tavukları doğramaya devam ederken siz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, tavukları doğramamız bitti. Şimdi artık onu lezzetlendirme aşamasına geldik. Evet, tavuğumuzun üzerine ilk önce iki yemek kaşığı buğday nişastamızı ekliyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı toz tatlı biber ekliyoruz. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı sarımsak tozu ekliyoruz. bir çay kaşığı da soğan tozu ekliyoruz. Son olarak bir tatlı kaşığı da tuz. Tuzu her zaman dediğim gibi kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz azaltıp çoğaltmak sizin elinizde. Şimdi onları bir güzel harmanlayalım. Daha sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Evet, bu hazır. Evet, yavaş yavaş sona geldik. Şimdi bir su bardağı panko, yani ekmek kırıntısı kullanacağız. Bunu marketlerden, büyük marketlerden bulabilirsiniz ya da evde kendiniz de yapabilirsiniz. Evet, ekmek kırıntımızı lezzetlendirmek için bir çay kaşığı kekik ekliyoruz. Tavuğa çok yakıştığı için de bir çay kaşığı kadar da köri ekliyoruz. Bu tamamen opsiyonel, eğer sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştıralım, hepsi birbirine karışsın. Daha sonra ilk önce yumurta akına, daha sonra da ekmek kırıklarımızı, tavuklarımızı banıp kızartma aşamasına hazır hale getireceğiz ve yanına muhteşem de bir sos hazırlayacağız. Evet, dediğim gibi ilk önce tavuklarımızı yumurta akına atacağız. Daha sonra da Ekmek kırıklarımızı buluşturacağız. Şu şekilde her yerine güzelce gelecek. Ben en son kızartma aşamasına geçeceğim video çektiğim için, ama siz bu işlemi kızartma aşamasında da yapabilirsiniz. Evet, yavaş yavaş sona geldik. Şimdi bu aşamadan sonra bunu yerken kullanacağımız o muhteşem sosumuzu hazırlayacağız ve kızartma işlemine geçebiliriz artık. Evet, sosumuz için beş yemek kaşığı kadar mayonez kullanacağız. Bunu daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. bir buçuk yemek kaşığı kadar da ketçap kullanacağız. bir buçuk yemek kaşığı kadar da acı sos ekleyeceğiz. Eğer acıyı daha az seviyorsanız ketçabı çok, bunu daha az ekleyebilirsiniz. Evet, içerisine bir diş de sarımsak rendeleyeceğiz. İster rendeleyin ister ezin, bu tamamen sizin tercihinize kalmış. iki çay kaşığı da toz biber ekleyeceğiz kırmızı. Ve son olarak da bir yemek kaşığı beyaz sirkemizi ekliyoruz. Şimdi şöyle hepsini bir güzel karıştıralım. Sosumuz da hazır olmuş olsun. Evet, sarımsaklı muhteşem sosumuz da hazır. Evet, sosumuz hazır olduğuna göre şimdi yağımızı ısıtıp tavuklarımızı kızartıp yemeğe hazır hale getirebiliriz. Evet, yağımız kızdı. Nar gibi kızarana kadar yaklaşık yedi ile on dakika arası kızartıyoruz. Evet, bütün tavukları kızartma işlemimiz bittikten sonra kesinlikle yağımızı atmıyoruz. Şunları görüyorsunuz, birikiyor böyle. Bunları süzüyoruz. Yağımızı sonra tekrar kullanıyoruz çünkü yağ fiyatları malum. Ziyan etmemek lazım.
Evet, sonunda muhteşem tavuk popcornlarımız hazır. İsterseniz ekmek arası yapıp sosu üstüne koyabilirsiniz. İsterseniz benim gibi bolca sosa bandırıp bir kere de hüpletebilirsiniz de. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.